Bu hikayeyi anlatmak kolay değil. Yıllardır sustum. Çünkü bazı şeyler anlatıldıkça büyür, bazıları ise hatırlandıkça geri gelir. O geceyi düşünmemeye yemin etmiştim. Ama Sivas'ın Zara ilçesine bağlı o köyden her söz açıldığında içimde aynı soğukluk dolaşır. Islak toprak kokusu burnuma gelir. Rüzgar adımı fısıldar gibi olur. Köye akşam ezanından sonra vardım. Taş yollar sessizdi. Sarı sokak lambaları titriyordu. Yağmur yeni durmuştu. Çamur ayakkabılarımı bırakmıyordu. Yaşlılar beni uyardı. Gece o yola girme dediler. Islık çalma, adını söyleme, ormana bakma. Güldüm, inanmadım. İnsan bilmediğinden korkar sanırdım. Evin anahtarı muhtardaydı. Kalacağım yer köyün dışında terk edilmiş eski bir yapıydı. Kimse yanaşmak istemedi. Virane dediler. Orası kapalıydı eskiden. Yola tek başıma çıktım. Ay yoktu. Sadece rüzgar vardı ve uzaktan gelen köpek ulumaları. Orman patikasına girdiğimde hava değişti. Sesler boğuldu. Rüzgar kesildi. Sanki biri kulaklarımı kapatmış gibiydi. İlk tuhaflık orada oldu. Adımlarım bana ait değildi. Taşlara basan ses bir an gecikmeli geliyordu. Durunca ses de duruyordu. Ama yarım nefes sonra virane ev göründü. Pencereleri karanlıktı, kapısı aralıktı. İçeriden nem ve küf kokusu geliyordu. Tam kapıya uzandığımda rüzgar kulağıma eğildi. Adımı fısıldadı. Kesin ve net. Arkamda kimse yoktu ama köpekler aynı anda sustu. O an anladım. Uyarılar boşuna değildi. Bu tür hikayelerin devamı için takipte kalın. Kapı gıcırdayarak açıldı ve içeride bana bakan bir silüet vardı. Hareket etmiyordu ama baktığını biliyordum. O gece henüz yeni başlıyordu. Kapıda donup kaldım. Silüet kıpırdamıyordu. Ama evin içi nefes alıyordu. Adımımı geri çekmek istedim. Ayaklarım taş kesildi. Islak toprağın soğuğu dizlerime kadar çıktı. Kim var orada diyemedim. Adımı söylememem gerektiğini hatırladım. Dilimi ısırdım. Evin içinden çıtırtı geldi. Tahta yavaşça gerildi. Sanki biri ağırlığını bir ayaktan diğerine veriyordu. Kapıyı kapatıp kaçabilirdim. Ama içeri girmeden gitmek o an daha korkutucuydu. Bir adım attım. Zemin inledi. Silüet geri çekildi. Işık yoktu. Ama karanlık tam değildi. Duvarlar griydi. Tavan alçak geliyordu. Evin içi soğuktu. Dışarıdan daha soğuk. Kapıyı kapattığımda Dışarıdaki rüzgar kesildi. Köpekler yine ulumaya başladı. Ama bu kez çok uzaktan. Odada eski bir masa vardı. Üzerinde tozlu bir muska. İpinin ucu kopmuştu. Yanında kararmış bir adak taşı. Yaşlıların sakladığı sırlar böyle olurdu. Sessiz, tozlu, unutulmuş gibi. Tam muskaya uzanırken fısıltılar başladı. Tek bir ses değil, birden fazla. Duvarların içinden geliyordu. Tavanın üstünden, zemin altından. Anlamlı değildi ama adımı tekrar duydum. Bu sefer yakından. Arkamdan. Nefesimi tuttum. Boynumda sıcak bir hava hissettim. Birisi eğilmişti sanki. Dönmedim. Dönmemem gerektiğini biliyordum. Ama yerde, duvarda bir gölge belirdi. Benim gölgem değildi. Işık yoktu çünkü. Gölge uzundu, inceydi ve başı yoktu. Adımlar geri çekildi. Tahta yeniden inledi. Silüet odanın köşesine doğru kaydı. O an gerçeklik eğildi. Duvarlar nefes aldı, ev genişledi ve bir şey, evin içinde olmadığımı, benim evin içinde tutulduğumu fısıldadı. Kaçmam gerektiğini anladım. Ama kapının yerini hatırlayamıyordum. Ev değişmişti, kapıyı aradım, bulamadım. Az önce girdiğim yer yoktu artık. Duvarlar uzamıştı. Köşeler yer değiştirmişti. Nefes aldıkça içim üşüyordu. Soğuk ciğerlerime değil, aklıma doluyordu. Bir adım attım, tahta çatladı. Altımdan değil, arkamdan. Birileri yürüyordu. Yavaş, acele etmeden. Islık sesi duydum. Çok hafifti. Ama kulaklarımı deldi. Gece ıslık çalmanın uğursuzluğunu bilirdim. Ama ben çalmıyordum. Ses evin içinden değil gibiydi. Sanki duvarların arkasından geliyordu. Sanki evin kendisi ıslık çalıyordu. Bir kapı belirdi. Eğriydi. Üzerinde eski bir bez parçası asılıydı. Bezde düğüm vardı. Muska. Yaşlıların sakladığı şeyler genelde böyle bağlanırdı. Kapıya dokunmadım. Yanından geçmek istedim. O an adımlar hızlandı. Tahtalar birden inlemeye başladı. Sanki ev sinirlenmişti. Fısıltılar netleşti. Kelime oldular. Cümleye dönüştüler. Bakma. Gözlerim kendiliğinden kapandı. Ama karanlık gitmedi. Karanlık daha da koyulaştı. Bir el bileğimi tuttu. Soğuk değildi. Sıcaktı. İnsan sıcaklığı gibi. Kalbim duracak sandım. Bağırmak istedim. Sesim çıkmadı. El çekildi. Ama parmak izleri kaldı. Derimin altında. Koşmaya başladım. Nereye olduğunu bilmeden. Bir pencere gördüm. Tahtaları kırılmıştı. Dışarıda orman vardı. Tam atlayacaktım ki camda bir yansıma gördüm. Ben değildim. Arkamda duran silüetti. Bu kez daha yakındı.
Detayları vardı ama yüzü yoktu. Sadece bana dönük bir boşluk. O boşlukta bir şey kıpırdı. Ve içimden bir ses, oradan çıkarsam beni bırakmayacağını söyledi. Duraksadım. İşte o an dışarıdan bir ses duydum. Bir yaşlı kadının sesi. "Adını söyleme," dedi. "Dinliyorlar." Ses bir anda kesildi. Yaşlı kadının sesi rüzgarla birlikte dağıldı. Sanki hiç olmamıştı. Pencerenin önünden çekildim. Kalbim göğsüme vuruyordu. Ama ses çıkarmıyordu. Ev yeniden daraldı. Tavan biraz daha alçaldı. Duvarlar bana doğru yaklaştı. Bir köşede çömeldim. Nefesimi saydım. Bir, iki, üç. Dışarıdan köpekler uludu. Aynı anda. Uzun ve kesik. Bu bir uyarıydı. Zemin altından bir sürtünme sesi geldi. Toprak değil. Taş değil. Tırnak. Bir şey evin altını kazıyordu. Ama acele etmiyordu. Bekliyordu. Fısıltılar yeniden başladı. Bu kez çoğaldı. Kadın sesi yoktu artık. Erkek de değildi, yaşsızdı. "Buradasın," dediler. "Gördük." Gözlerimi kapattım. Ama görüntüler gelmeye devam etti. Orman patikası. Gece, yasak yol. Orada yürüyen biri vardı. Bendim. Ama aynı anda burada da vardım. Gerçeklik çatladı. İki yere bölündüm. Bir anda lambanın camı titredi. Işık yoktu ama cam sallanıyordu. Sanki görünmeyen bir rüzgar içeride dönüyordu. Masadaki muska düştü. İp tamamen koptu. Düğüm çözüldü. O an ev derin bir nefes aldı. Bunu hissettim. Kapı arkamda belirdi. Az önce yoktu. Şimdi oradaydı, açıldı. Eşiğin ötesinde karanlık değil, orman vardı. Ama olması gerekenden daha yakındı. Ağaçlar eve değecek gibiydi. Bir adım attım. Toprak ıslaktı. Ama ayak izim çıkmadı. Arkamdan bir şey geldiğini hissettim. Dönmedim çünkü dönersem bana ait olmayan bir yüz göreceğimi biliyordum. Koşmaya başladım. Arkamdan adımlar duyulmadı ama nefes vardı ensemde. Koşarken yol uzamadı. Yol yoktu zaten. Ağaçlar sıklaştı. Dallar yüzümü çizdi. Islak yapraklar boynuma yapıştı. Nefesim bana ait değildi. Göğsüm inip kalkıyordu ama sanki ben solumuyordum. Durursam yakalanacağımı biliyordum. Ama koşmak da bir yere götürmüyordu. Orman sessizdi. Bu sessizlik normal değildi. Kuş yoktu, böcek yoktu, sadece arkamdaki nefes. Bir taş yola çıktım. Ayaklarım kaydı. Düştüm. Toprağa yüzüm değdi. Soğuktu. Ama çamur gibi değildi.
Toprak canlı gibiydi. Ayağa kalktığımda yolun ortasında duruyordum. Yasak yoldu bu. Yaşlıların yıllarca adını bile anmadığı yol. Sağımda orman, solumda uçurum gibi bir karanlık. Tam o anda rüzgar esti. Ama serin değildi, ağırdı ve yine fısıltı geldi. Bu kez kulağıma değil, içime. Geri dön. Geri neresi bilmiyordum. Ev yoktu artık, kapı yoktu. Sadece bu yol vardı. Yolun ilerisinde bir silüet belirdi. Bu kez evdeki gibi değildi. Daha kısaydı. İnsan boyundaydı. Yaklaştıkça şekillendi. Yaşlı bir adamdı. Sırtı kambur, elinde baston ama ayakları yere değmiyordu. Konuşmadı. Sadece bastonunu yere vurdu. Bir kez. O an kulaklarım çınladı, gözlerim karardı. Görüntüler geldi, köy meydanı, yıllar önce bir kalabalık, bir ev, bu ev. İçeride biri bağırıyordu, adını söylüyordu, yüksek sesle, sonra sessizlik. Gözlerimi açtığımda yaşlı adam yoktu. Ama bastonun izi yolun ortasındaydı. Derin, yanmış gibi. Ayağa kalktım, bacaklarım titriyordu. Koşmadım bu kez. Yürüdüm, çünkü kaçtıkça peşimden geliyorlardı. Ama yürüdükçe sanki beni izliyorlardı. Köy ışıkları uzaktan göründü. Sarı, titrek. Arkamı dönmedim, dönmeye cesaret edemedim. Ama adımlarım çoğaldı. Benimle birlikte yürüyen başka adımlar vardı. Köyün ilk evine vardığımda dizlerim tutmuyordu. Kapıya vurmadım, vuramıyordum. Kapı kendiliğinden açıldı. İçeriden sıcak bir ışık taştı. Ama içim ısınmadı. Yaşlı kadın beni içeri çekti. Aynı sesi duymuştum ormanda. Bakmadın dedi, iyi etmişsin. Sormadım. Ne gördüğümü de anlatmadım. Çünkü anlatırsam bir şeyin beni duymaya devam edeceğini biliyordum. Sobanın yanında oturdum. Ellerim titriyordu. Çay bardağı sallanıyordu. Kadın konuşmadı. Sadece duvara asılı eski bir fotoğrafı gösterdi. Fotoğrafta o ev vardı. Virane olmadan önce. Önünde insanlar duruyordu. Gençler, yaşlılar. Bir çocuk. Çocuk bana bakıyordu. Gözleri yoktu. Yasak yolu o gece açtılar dedi kadın. Adını bağırarak çağırdılar. Kim olduğunu sormadım, biliyordum. Tutamadık dedi. Sonra ev mühürlendi. Muska bağlandı ama zamanla sustu. Sobadan bir çıtırtı geldi ama odun değildi yanan. Dışarıdan köpek sesi geldi. Ama bu kez ulumuyorlardı, hırlıyorlardı. Kadın bana baktı, gözleri doluydu. Seni seçmediler dedi. Yanlışlık oldu, yanlışlık. Bu kelime midemi sıktı.
Geceyi orada geçirdim. Uyumadım. Her kapı gıcırtısında irkildim. Sabaha karşı rüzgar yine adımı fısıldadı. Ama bu kez uzaktan. Güneş doğduğunda köy normaldi. İnsanlar konuşuyordu. Hayvanlar ses çıkarıyordu. Ama kimse bana bakmıyordu. Virane eve giden yol haritada yoktu artık. Muhtara sorduğumda yüzü gerildi. "Öyle bir ev yok," dedi. Fotoğrafı gösterdim. Bakmadı. O gün köyden ayrıldım. Ama geceleri rüzgar hala adımı biliyor. Köyden ayrıldıktan sonra her şey bitti sanmıştım. Yanılmışım. Otobüs şehir yoluna çıktığında camdan dışarı baktım. Orman geride kalıyordu ama içimde bir şey yerinden kıpırdamıyordu. Gece çöktüğünde ilk kez duydum. Şehirde, kalabalığın içinde bir fısıltı, tanıdık adımı söylemedi. Henüz. Eve vardığımda ışıkları açmadım. Karanlık daha güvenli geldi. Pencereleri kilitledim. Kapıyı iki kez kontrol ettim. Ama köyden gelen şey kapıdan girmezdi. Bunu biliyordum. O gece rüyamda yasak yolu gördüm. Aynı taşlar, aynı sessizlik. Bu kez yalnız değildim. Yanımda köyden insanlar yürüyordu. Yüzleri yoktu. Ağızları açıktı. Bir ağızdan konuşuyorlardı. Adını söyledik. Uyandığımda boğazım yanıyordu. Sanki saatlerce bağırmışım gibi. Ertesi gün araştırdım eski kayıtlar, tapu defterleri, unutulmuş yerel gazeteler, virane ev vardı. Ama adı yoktu. yirmi yıl önce bir çocuk kaybolmuştu. Adı kayıtlardan silinmişti. Ailesi köyü terk etmişti. Tek bir not vardı, bir yaşlının el yazısıyla. Adı gece söylendi. O an anladım. Onlar birini çağırmamıştı, bir şeyi çağırmışlardı. Ve ad sadece bir anahtardı. Akşam olduğunda pencereme bir şey vurdu. Kuş değildi, rüzgarda. Camın ardında bir silüet duruyordu. Bu kez netti. Boyu bendendi, duruşu bendendi. Ama yüzü yoktu. Perdeyi kapattım. Işıkları yaktım. Oturduğum yerde kaldım. Duvarın içinden tıkırtılar geldi. Tahtaya vurulan parmaklar gibi. Ve yine o his. Bir şeyin beni çağırmadığı, beni beklediği hissi. Köyde yanlışlık olmuştu demişlerdi. Ama yanlışlık bitmemişti. Sadece yer değiştirmişti. O gece aynaya bakmadım. Bakarsam kimin baktığını göreceğimi bilmiyordum. Aynaya bakmamaya yemin ettim. Ama yeminler gece işe yaramaz. Işığı kapattığımda ev genişledi. Duvarlar uzaklaştı. Tavan yükseldi. Sessizlik köydeki gibiydi. Şehir sesi yoktu. Araba yoktu. İnsan yoktu.
Sadece bekleyiş vardı. Saat üçte uyandım. Uyanmadım aslında, biri uyandırdı. Adımı söylemeden. Nefesimle. Yatak odasının kapısı aralıktı. Az önce kapalıydı. Koridorda ayak izi yoktu. Ama halı ezilmişti. Biri geçmişti. Salonun lambası titredi. Sarı ışık köydeki lambalar gibi sallandı. Ve o anda aynayı gördüm. Salondaki eski boy aynası. Üzeri örtülüydü. Örtü yavaşça kaydı. Kendi kendine. Bakmadım ama baktığımı hissettim. Camdan yansıyan bir karanlık vardı. Benden daha koyu, fısıltılar geri döndü, bu kez tek sesti. Eksiksin. Ne demek olduğunu sordum, İlk kez konuştum. Sesim boğuk çıktı. Ayna içeri doğru derinleşti. Cam değil, boşluk oldu. İçinde yasak yolu gördüm, virane evi. Ve orada beni. Ama biraz daha soluk, bir parça eksik. O an anladım. Köyde yanlışlık olmamıştı, yanlış kişi kaçmıştı. Geri dönmem gerektiğini hissettim ama gitmek için değil. Tamamlanmak için. Ayna birden karardı. Örtü yere düştü. Ev normale döndü. Sesler sustu. Ama içimde bir boşluk kaldı. Soğuk, derin. Sabaha kadar oturdum. Güneş doğduğunda kararımı vermiştim. O yol hala oradaydı. Haritalarda olmasa bile. Ve ben artık yarım kalamazdım. Geri dönüş sessiz oldu. Otobüs doluydu ama kimse yok gibiydi. Yüzler bulanıktı. Sesler uzaktan geliyordu. Sivas tabelasını gördüğümde içimdeki boşluk sızladı. Tanıdık bir acıydı bu. Çağrılmak gibi değil, hatırlatılmak gibiydi. Köye giden yoldan saptım. Kimse durdurmadı, kimse sormadı. Yasak yol oradaydı. Aynı taşlar, aynı eğim ama bu kez köpekler ulumadı. Sessizdiler. Başlarını kaldırıp baktılar sadece. Virane ev yeniden görünür oldu. Sanki hiç gitmemiştim. Kapısı açıktı, içeri girdim. Soğuk karşıladı beni ama bu kez yabancı değildi. Duvarlarda izler vardı, tırnak izleri, çok eski. Masadaki muska yerindeydi ama artık kopuk değildi. Yeni bağlanmış gibiydi. Fısıltılar başladı ama tehdit yoktu. Korku yoktu. Davetti. Ormanın içinden bir rüzgar esti. Adımı söylemedi ama beni tanıdığını hissettirdi. O an evin arka odasında bir kapı belirdi. Daha önce yoktu. Açtım. İçeride karanlık yoktu. Boşluk vardı ve boşluğun içinde bana benzeyen şey duruyordu. Yüzü vardı artık. Benim yüzüm. Ama gözleri yoktu.
Yaklaştım. Kalbim sakinleşti. Korku yerini ağır bir kabullenişe bıraktı. Elimi uzattım, o da uzattı. Dokunduğumuzda ev titredi. Orman uğuldadı, toprak nefes aldı. Bir an için her şeyi gördüm. Çocuğu, kalabalığı, adını bağıranları ve o yanlışlığı. Ben çığlık atmadım ama içimden bir şey çıktı. Boşluk doldu. Silüet geri çekildi. Yavaşça yok oldu. Ev sessizleşti. Ama ben eksik değildim artık. Evin içinden çıktığımda sabah olmamıştı. Ama gece de değildi. Gökyüzü soluktu. Renkler karar vermemişti. Virane ev arkamda kaldı. Kapısı kapandı. Bu kez ses çıkarmadı. Yasak yolda yürürken taşlar yerindeydi. Ama ayak sesim yoktu. Toprak beni tutmuyordu. Köye vardığımda insanlar uyanıyordu. Kapılar açıldı. Hayvanlar hareketlendi. Ama kimse beni fark etmedi. Muhtarın önünden geçtim, baktı. Gözleri boş geçti. Yaşlı kadının evine gittim. Kapı açıktı. İçerisi sessizdi. Soba soğuktu. Fotoğraf duvardan indirilmişti. Masada tek bir şey vardı, küçük bir not. Denge sağlandı, başka hiçbir şey yazmıyordu. Köyden ayrıldım. Bu kez arkamdan bakan olmadı. Adımlar çoğalmadı. Ama içimde bir sessizlik vardı. Derin, ağır. Şehre döndüğümde insanlar bana çarpıyordu. Özür diliyorlardı. Demek ki görünüyordum. Aynaya baktım. İlk kez. Yüzüm bendim. Ama gözlerimde başka bir şey vardı. Bir gece görmüşlüğü, bir yol bilmişliği. Artık ıslık sesi duymuyorum, fısıltı yok. Ama rüzgar estiğinde bazı geceler adımı söylemiyor. Sadece duruyor. O yol hala orada, haritalarda yok. Ama bilen biliyor. Ve ben o günden sonra aynı olmadım. Dün gece pencereyi açık unutmuştum. Rüzgar içeri girdi, hiçbir şey söylemedi. Ama bekledi, her şey bitti sananlar yanılır. Biten şey hikaye değildir, sadece susar. Geceleri uykum bölünmeye başladı. Saat hep aynıydı. sıfır üç on yedi gece uyanıyordum. Ama yataktan kalkmıyordum. Çünkü odada biri olduğunu hissediyordum. Nefes almıyordu ama hava ağırlaşıyordu. Duvarın dibinde bir karartı beliriyordu. Gölge gibi değil, boşluk gibi. Gözlerimi kapatıyordum. Açtığımda yer değiştiriyordu. Dokunmuyordu, konuşmuyordu. Sadece duruyordu. Bir gece fısıltı geri geldi ama tek kelimeydi. Hatırla. O an köyü gördüm. Virane evi değil, daha eskisini. Henüz yasak olmayan yolu.
Henüz mühürlenmemiş kapıyı ve orada ben yoktum. Başka biri vardı, araştırdım. Bu kez kayıt değil, insanları. Köyden göç etmiş yaşlıları buldum, konuşmak istemediler. Konuşanlar yarım bıraktı ama ortak bir şey söylediler. Hep aynı cümle. Bir kişi eksikti. Ne demek olduğunu sordum. Cevap vermediler. Bir adam gözlerimin içine baktı. Bazıları geri döner dedi. Bazıları yer değiştirir. O gece aynada yansımam geç kaldı. Ben durdum. O sonra durdu. Gülümsedim, gülümsemedi. İlk kez korktum, rüyalar değişti. Artık yasak yol yoktu, bir oda vardı, duvarları olmayan, zemini olmayan. Ortada bir çukur, içinde ses, bir çocuk sesi. Ama çocuk değildi. Adımı al, diyordu. Yükümü bırak. Uyandığımda boğazım ağrıyordu. Konuşmamıştım. Ama bir şey benden çıkmak istemişti. Gün içinde gölgeler yanlış yönden düşüyordu. Işık sağdan geliyordu. Gölge solda uzuyordu. Ve insanlar beni bazen iki kez görüyordu. Köye tekrar gitmedim. Ama köy bana gelmeye başladı. Rüzgarın kokusu değişti. Islak toprak, soğuk taş. Bir gece kapımın önünde çamur vardı. Ayak izi yoktu ama çamur tazeydi. Pencereden baktım, yolun ucunda bir silüet duruyordu. Bu kez kaçmadım çünkü yüzünü gördüm, ben değildi. Ama bana çok yakındı, isimler önemlidir, bunu geç anladım. Bir ismi taşırsan, onun yükünü de taşırsın. Bir gece rüyamda yaşlı kadın geldi. Bu kez konuştu. Kapı kapandı dedi. Ama eşik durur. Uyandığımda avucumda bir ip vardı. Muska ipi. Islaktı. Artık yalnız kalamıyorum. Kalabalıkta bile. Biri hep benden yarım adım geride. Nefesimle aynı anda duruyor. Aynaya baktığımda bazen iki çift göz görüyorum. Biri bana ait, diğeri bekleyen. Kaçmadım. Çünkü kaçış bitti. Bu bir devinim değil, bu bir denge. Bu hikayeyi anlatmak kolay değildi. Hala değil. Bazı geceler rüzgar adımı söylemiyor. Ama duruyor, dinliyor. O yol hala orada. Virane, ev hala kapalı. Ama bazen bir pencere aralanıyor ve biri dışarı bakıyor. Ben değilim. Ama bana çok benziyor. Son zamanlarda zaman kayıyor. Saatler yerinde durmuyor. Bazı anlar uzuyor, bazıları hiç yaşanmıyor. Bir sabah uyandığımda pencereden dışarı baktım. Sokak tanıdıktı. Ama sesler eksikti. Arabalar geçiyordu ama motor sesi yoktu. İnsanlar yürüyordu ama ayak sesleri yoktu. O an anladım, sessizlik geri dönmüştü. Telefonuma baktım, tarih vardı, saat vardı ama gün yoktu. Aynaya bakmamak artık mümkün değildi. Çünkü yansımam bazen odanın başka bir köşesinde beliriyordu. Bir akşam lambalar titredi köydeki gibi. Şehir bunu yapmazdı. Kapı zilim çaldı bir kez, sonra bir kez daha. Kapıyı açmadım. Çünkü kapının altından gelen koku ıslak toprak kokusuydu.
Bir fısıltı geldi. Bu kez içimden değil, duvarın içinden. Eksik olan hala burada. O an yerde bir gölge gördüm. Işık arkamdaydı. Ama gölge önümdeydi. Yavaşça uzandı. Ayağıma değdi. Soğuk değildi. Tanıdıktı. Köyde bıraktığımı sandığım şey benimle gelmişti. Uyumamaya başladım çünkü rüyalar artık bana ait değildi. Gözlerimi kapattığım anda başka bir bakış açısı açılıyordu. Virane evin içinden, ormanın kıyısından, yasak yolun tam ortasından. Bir gece rüyada olmadığımı fark ettim. Çünkü acı vardı, soğuk vardı. Toprak dizlerime batıyordu, taşlar avuçlarımı kesiyordu. Yerde diz çökmüş birini gördüm. Başı eğikti, saçları çamurluydu. Yanına yaklaştım, yüzünü kaldırdı. Bu kez oydu, tam, eksiksiz ama konuşmadı. Sadece arkasını işaret etti. Virane evin duvarında bir çatlak vardı. Daha önce yoktu. Çatlağın içinden bir karanlık sızıyordu. Siyah değil, yoğun. Denge bozulur, dedi bir ses. Hatırlayan kalırsa. Uyandığımda avuçlarım kanıyordu. Tırnaklarımın altı toprak doluydu. O sabah aynaya baktım. Gözlerimde bir yabancılık vardı. Artık emin oldum. Hikaye bitmemişti. Sadece yer altına çekilmişti. Bu son bölüm değil ama anlatabildiğim son yer. Bazı hikayeler tamamlanmaz, sadece aktarılır. Artık rüzgar estiğinde durmuyorum. Dinliyorum. Çünkü her fısıltı çağrı değildir. Bazısı nöbettir. Yasak yollar hala var, sadece tabelaları yok. Virane ev yıkıldı diyorlar. Ama yıkılan şey duvar değildir. Geçen gece rüyamda kapı aralandı. Bu kez içeride kimse yoktu. Ama dışarıda birileri bekliyordu. Adımı söylemediler. Söylemeye gerek yoktu. Bu hikayeyi anlatmak kolay değildi ama susmak daha zordu. O günden sonra aynı olmadım. Ve dün gece aynı fısıltıyı yine duydum, bu kez çok yakından.